Arkadaşlar merhaba, Trader Tony YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün 28 Eylül Pazartesi günü ve bugün itibariyle yurt dışı endekslerini inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ayın başından bu yana genelinde bir düşüş hakimdi. Fakat bugün veya bu hafta yurt dışı endekslerinde bir toparlama olabilir, bir kalkış sinyali olabilir. Öncelikle Amerikan endekslerine bakalım. Nasdaq 100 endeksinde görmüş olduğunuz gibi koronavirüsten sonra yaşanan bir yükseliş trendi var. Bu yükseliş trendini Eylül ayının başında şu noktalarda 4 Eylül'de kırmış. Kırdıktan sonra da şöyle koyduğumuz bir destek vardı. Bu desteğin altına inmiş. Daha sonra da şurada koyduğumuz bir desteğimiz vardı. Bu destek yaklaşık 11.290 civarlarında koymuş olduğumuz bir destekti. Bunun da altına indikten sonra düşen trendi şu noktada 25 Eylül'de kırdığını görüyoruz. 25 Eylül'de bu düşen trendi kırdıktan sonra sert bir yükseliş yapmış ve bizim burada bir öncekinde destek olarak nitelendirdiğimiz 11.290 puan şu siyah çizgiyi aşmış durumda ve bir sonraki direnci de 11.325'ti ve onu da şu an itibariyle aşmış durumda ama burada yapması gereken bir onay hareketi var. Onayını aldıktan sonra hatta daha yakından inceleyelim 5 dakikalık grafikte. Buranın altına düşmediği sürece, 11.325'in altına düşmediği sürece burada bir long açıyorum. Stop noktam da şu alttan çizdiğimiz ikinci destek 11.290, 11.285 civarlarında da stop noktamı belirliyorum ve buradan Nasdaq 100 endeksine long açıyoruz. Kar noktamız da şuradaki destek dibi olabilir. Tabi yakından izlemek gerek bu hafta. Önümüzdeki haftalarda. Burada kar alıp çıkabilirsiniz veya düşerse de şu noktalarda stop olabilirsiniz. Bu grafik bu şekildeydi. Bu hafta içerisinde ve önümüzdeki haftalarda bir yükseliş bekliyoruz ama tabii Amerika'da başkanlık seçimleri olacağından ötürü biraz fazla hareketli olabilir. O yüzden anlık işlem yapıyorsanız, günlük işlem yapabiliyorsanız takip etmenizde fayda var. Ona göre siz de pozisyon açabilirsiniz burada.
Dow Jones endeksine bakacağız. Yine Amerikan endeksi. Yine başlayan Mart ayından bu yana başlayan bir yükseliş trendi ve yükseliş trendinin şu noktalarda kırıldığını görüyoruz. Şöyle bir baktığımız zaman ilk olarak şu düşüş trendine bakalım. Tam kırılma noktasında, hatta daha yakından gösterelim. 5 dakikalık grafikte. Bakın şuradan çekmiş olduğumuz bir düşüş trendi var. Burada zorlamış, kıramamış. Burada zorlamış, kıramamış. Tam şu noktada 25 Eylül'de düşüş trendini kırmış ve yükselişe geçmiş. Önündeki bir diğer direnç şuradan gelen düşüş trendi. Bu düşüş trendini de gördüğünüz gibi zorlamış. Alttan gelen yükseliş trendinden destek almış ve önümüzdeki günlerde, yarın öbür gün şuradaki sıkışmadan sonra yukarı yönlü bir hareket yapabilir. Hafta boyunca bunu takip edeceğim. Eğer bir onay görüntüsü olursa da bu noktalardan pozisyon açılabilir. Eğer bu noktalarda bir long açarsanız 27.155-160 civarlarında bir stop koyabilirsiniz kendinize. Bu direncin üstüne çıktıktan sonra da şurayı zorlayacağını açıkçası düşünüyorum. Tabii ilk olarak direnç noktası 27.400 civarlarında olacak. Orada kar alıp da çıkabilirsiniz. Eğer işte işler umduğumuz gibi giderse. Bir diğer endekse bakalım. SP1 endeksinde de yine Mart ayından bu yana yükseliş trendi devam ediyor ve bir saatlik grafikte durum böyle. Düşen trend burada kırılmış. Alttan gelen yine bir desteğimiz var. Şu nokta bizim için kritik. 269-270 noktası bizim için kritik. Burayı zorlayabilir yakın zamanda, bu hafta içerisinde. Sonra tekrar aşağı gelip destekten güç alıp tekrar deneyebilir veya tekrar düşüşe geçebilir. Bunu da hafta içerisinde takip etmekte fayda var. Ama bu noktayı kırarsa ve onay görüntüsü verirse bu noktadan sonra pozisyon alınabilir. Ve Almanya endeksinde şöyle bir bakacak olursak yine Mart ayından bu yana bir yükseliş trendi olmuş ama son zamanlarda bir yatay eğilim var. Daha yakından inceleyecek olursak buraya attığımız iki tane destek var bu arada. 5 dakikalık grafikte şöyle bir yükseliş trendimiz var.
Daha yakından bakacak olursak şöyle bir yükseliş trendi çizdiğimizde de şu görmüş olduğumuz 12.778 desteğinin üstüne çıkmış. Çıktıktan sonra burada düşüş trendimiz kırılmış ve bu desteğin altına inmediği sürece belki böyle salınım da yapabilir, takip de edebilirsiniz. Şuralarda long açabilirsiniz. Yani tam desteğin üstündeyken. Tabii günlük işlem yapıyorsanız, sürekli takip edebilecekseniz bunu yapmanızı tabii tavsiye ediyoruz. Bunun için de stop noktası, eğer desteğin üstünde stop açtıysanız, long açtıysanız stop noktanız da 12.770'in altında olacak. Bunu da yakından takip edebilirsiniz. Yine bir diğer endeksimize bakalım. Japonya endeksinde de durum bu şekilde, yine yükseliş trendimiz var. Bu koymuş olduğumuz sıralı destekler ve dirençler var burada ve gördüğünüz üzere burada yükseliş trendinin dibinden gelip şu noktada geçtiğimiz hafta şu üst kanalı, üstteki direnci zorlamaya çalışmış. 23.500 puan. Buranın üstüne atarsa eğer ve burada kalıcı bir hareket yaparsa bir sonraki nokta, gideceği nokta 23.780 civarlarında olacak. Eğer burada da trend dibinde bir pozisyon açarsak ilk olarak kar noktamız 23.500 baremi olabilir. Üstüne çıkıp devam ederse de trendi bozmadan devam ederse de şu noktalarda kar stopu yapabiliriz. Bu trendin altında da stop noktamız olabilir. 23.120-115 civarlarında stop noktası belirleyebiliriz kendimize. Ve İngiltere endeksine bakıyoruz. UK100 endeksi genel itibariyle bir düşüş trendi içerisinde fakat 5830 puanda koymuş olduğumuz bir desteğimiz var ve bu destekten şu an itibariyle güç almış. Biraz daha kendisini yukarıya doğru çıkarmış. Muhtemelen burada yapacağı bir onay hareketi olabilir. Bunu takip etmek gerek. Eğer pozisyon açılırsa da desteğe yakın bir konumda pozisyon açmak mantıklı olabilir. Bir sonraki uğrayacağı noktada trendin devamında şuralar olabilir. Eğer bunda da günlük trade yapacaksanız veya kısa vadede düşünüyorsanız şuralardan toplayıp destek dibinden toplayıp trendi bozmadan devam ediyorsa şuralarda kar stopu koyabilirsiniz veya trendi bozmadan devam ediyorsa da eğer burayı kırarsa sonra onayını bekleyip onay aldıktan sonra daha sert bir çıkış yapmasını da bekleyebilirsiniz. Bunun için de stop noktamız 5830'un altı olacak. 5820'lerde stop noktası belirleyebiliriz kendimize. Dinlediğiniz için teşekkürler.